Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evime, mutfağıma. Evet arkadaşlar, Fatma Hanım biberlerle açılış yaptı yer sofrasında. Ben yer sofrasını seviyorum arkadaşlar. Böyle şeyler yapınca yer sofrasında yapıyorum. Şimdi evet arkadaşlar, burada dolmalık biberlerim var. Bunların kilosu 15 TL idi. 50 TL'lik aldım. Bunları şimdi keseceğim güzelce. İçlerini boşaltacağım. Bunları poşetleyip dolaba koyacağım. Kışın doldurup pişiriyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bu arada videom birazcık böyle soluk gösteriyor ama anlamadım. Işıktan olabilir. Bir de şunlar var. Charleston biber. Bunlar da köy biberi. Bir tane, bunları köyden getiren bir abla var. Ondan aldım ben. Bu da yine 50 TL'lik aldım. Bu da 15 TL'ydi bu da. Çünkü normalde çok pahalı. 15 TL bir yerde buldum. Hemen hiç kaçırmadım. Aldım. Bunu dolaba doldurup koyacağım. Bunu da böyle yemeklik doğrayacağım arkadaşlar. Yemeklik ben doğruyorum. Geçen sene yapmıştım ben. Hatta bir videomda da vardı. Yemeklik doğrayıp poşetleyip koyuyorum. Yemeğe kullandığım zaman çıkartıp kullanıyorum ben. Hiçbir problem olmuyor yani. Şimdi ilk önce şunlardan başlayacağım. Şöyle. Şöyle altını da hemen bıçakla da kesebilirsiniz. Çekirdeği de fazla yokmuş arkadaşlar. Artık bunu yıkadım, kuruladım ya. Burayı kestikten sonra yıkamayacağım da arkadaşlar. Çünkü içine su giderse bu sefer buzlanır.
Hemen bütün biberlerimin ağızlarını kestim, içlerini boşalttım arkadaşlar. Şu bıçağın ucuyla da alt taraftan böyle bir delik açtım. Şimdi şu baş kısımlarını içine koyacağım. Bunları tekrar kullanırım ve içine koyarsan daha güzel olur. Onları da içine koyuyorum böyle. Kışın ben bunu kullanırken arkadaşlar çok çıkarttığım zaman dolapta çok çözdürmüyorum. Yani böyle aşırı derece çözdürmüyorum. Çok hafif yumuşayınca iç harcını yapıyorum, dolduruyorum böyle. Şimdi hepsini sırayla dolduralım. Ondan sonra ağzını bağlayalım. Bunları da atmıyorum. Tekrar kullanırım diye. Şöyle bunları da içine koyuyorum. Aslında bu poşetlerde çok huylanıyorum, böyle yapışıyor insanın eline. Sevmiyorum da aslında diğer böyle birazcık daha sert poşetler var. Onlar daha güzel oluyor. Bir ondan alacağım. Bunları pek sevmiyorum ya. Böyle yapış yapış oluyor. Şöyle yapalım bari. Kışın bazen insanın canı çekiyor böyle biber dolması falan. Hemen çıkar, doldur. Pişir.
Evet, biberlerimi doldurdum. Şöyle ağzını bağladım arkadaşlar. Çok şöyle şey yapmadım yani. Böyle gelişi güzel bağladım. 3 poşet oldu. Böyle 9 tane 9 tane koydum hepsine. Bunlar şimdi bir kenarda dursun. Şimdi hemen şu biberlerimi halledeceğim. Şimdi bunları da güzelce şöyle keselim. Şimdi çekirdeğini çıkartalım şöyle. Hemen bu biberlerin de içini boşalttım. Bunları da güzelce doğruyorum. Bunları yemeklik doğruyorum şöyle. Bütün biberlerimi doğradım, bitirdim. Hemen şimdi şöyle poşetleyelim. Poşetleri de ayarladım. Şöyle birer yemeklik. Birer yemeklik koydum arkadaşlar. Şimdi buraya da koyacağım. Poşetten de tasarruf etmiş olurum. Çünkü birer yemeklik olduğu için poşetler büyük gelir. Yazık ziyan olmasın. Şöyle şöyle. Ben geçen sene hep böyle yaptım, koydum.
Böyle bu şekil. Geçen sene böyle koydum. Yemeğe kullandığım zaman şuradan kesiyordum. Birisini kullanıyordum. Diğeri buzlukta kalıyordu. Bunu yani ikisi birden çözülmesin diye. Böyle daha iyi fikir. Hem de poşetten de tasarruf etmiş olursunuz. Bu da fikir olsun. Tabii ki bu yemeğe çok kullanmak istediğin zaman da hepsini de açabilirsin. Ben öyle birer yemeklik koydum. Hemen şöyle. Şurayı da bırakmayın. Büyük poşet olduğu için. Büyük de değil aslında, orta boy. Ama yine bana büyük gelir. Şöyle. Bu birer yemeklik bana yeter. Sürekli her yemeğe zaten kullanmıyorum. Patates yemeğine, et yemeğine, melemene, kuru fasulyeye, bu tarz şeylere kullanıyorum. Böyle böyle. Bu videomda böyle olsun dedi. Bizim Gebze'de pazartesi pazarımız var. Hemen benim evin altında. Oradan aldım. Bazı yerlerde çok pahalıydı. Burada bir tane teyze köyden getirmiş. Belki elinde kalmasın diye 15 TL'ye verdi hepsini. İnsanlar o kadar aldı ki. Ben fazla almadım. Geçen hafta da koymuştum böyle dolmalık biber. Her hafta azar azar dolduruyorum. Hepsini birden almıyorum. Bütün biberlerimi doğradım. Güzelce poşetledim arkadaşlar. Dediğim gibi poşetiniz büyükse yemeklik doğruyorsanız böyle az dibine koyun. Bağlayın, tekrar doldurun. Kışın mesela ben buradan kesiyorum. Bunu kullanıyorum. Bu buzlukta kalıyor. İkisini birden çözdürmüyorum. Bu arada poşette de tasarruf etmiş olursunuz. Hani ziyan olmasın. Mesela kaç poşet? 4, 5, 6, 7 poşet. 7 poşetten şöyle birer yemeklik bir poşet kullansaydım bir sürü poşetim giderdi. Bu şekil yaptım arkadaşlar. Bunlar da benden size fikir olsun. Böyle şimdi bunları buzluğa koyacağım, dondurucuya. Bu videomda böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Bir sonraki videoda görüşmek, buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.